getirecek misiniz gazabaya? Doğru mu Ramazan? Kaybettin. Öyle. Çok büyük bir makine yapıyormuşsunuz. Herkes öyle diyor. Yağmur yağdıracakmış. Ya işte onun gibi bir şey. Neyse hadi benim acelem var. Kolay gelsin. Sağ ol. Asuman. Ramazan. Asuman. Asuman sen mesai değil miydin ya? Erken çıktım bugün. He. Ya Asuman ben bugün çok yoğundum. O yüzden gelemedim. Vallahi kusura bakma. Biliyorum önemli değil. Ben şey için geldim. Ne için Asuman? evet demek için. Ne evet Ne, neyin evet için? Her insan dünyaya neden geldiğini sorar. Ben seni gördükten sonra bir daha hiç sormadım. Şimdi sana soruyorum. Hayatımın kitapları sığmayan tek anlamı olur musun? Masuman, hepsini toplamışsın. Ben senden çok büyük bir evlenme teklifi beklemiyordum. Ama bu kadar inanılmaz bir teklif de beklemiyordum. Ya sana belki garip gelecek ama ben ben çok mutlu oldum Ramazan ve en başta da söylediğim gibi, evet olurum. Ya senin ömrünün bir parçası olmak, senin bir parçan olmak, benim bu dünyadaki en büyük mutluluğum olur. Evet Ramazan. Evet. <gülüyor> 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 Asuman evet dedi ulan. Evet dedi ulan. Evet dedi. Evet dedi mi? Evet dedi ulan! Asuman evet dedi! Allah! Asuman evet dedi ulan! Asuman evet dedi! göreceğim öpeceğim Oh! Oh! Allah! Ne bakıyorsun dayı? He, ne bakıyorsun? Hiç mi sevinçten uçan adam görmedin? 야, Ben, 의는 뭐, 치피, 치피, 한, 고, 쟤는, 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 쟤는,